Yeni yasalara göre çalışanların can güvenliğini sağlamak için iş türleri tehlike seviyelerine göre gruplandırıldı. Bu gruplandırma ise aşırı tehlikeli, tehlikeli, az tehlikeli olarak ayrıldı. Firmaların bu tehlike gruplarına göre çeşitli önlemler alması gerekiyor. Bu önlemleri almak için görevlendirilen teknik elemanlar var. Bu teknik elemanlar iş sağlığı ve güvenliği uzmanları olarak çalışıyorlar. İş sağlığı ve güvenliği uzmanı olabilmek için üniversitede İş Sağlığı ve Güvenliği bölümü ön lisans programını tercih etmelisiniz. Mezun olduktan sonra ise gerekli sınav ve eğitime girerek C sınıfı iş güvenliği uzmanı olarak işe başlarsınız. Aralık vermeden başarılı bir şekilde 3 yıl bu sertifika ile çalışırsanız B sınıfı sertifika alabilmek için ilgili sınav ve eğitime girmeye hak kazanırsınız. B sınıfı sertifika ile aktif olarak 4 yıl hizmet verirseniz ve bu hizmet süresi boyunca bir hata yapmazsanız A sınıfı iş güvenliği uzmanı belgesi alabilmek için gerekli eğitime ve sınava girmeye hak kazanırsınız. C sınıfı iş güvenliği uzmanları genelde az tehlikeli işler ile ilgilenirler. Diğer tehlike sınıflarına giren işlere bakamazlar. B sınıfı iş güvenliği uzmanları tehlikeli işler sınıfına giren işler ile ilgilenirler. Aynı zamanda C sınıfı iş güvenliği uzmanlarının baktığı az tehlikeli işlere de bakabilirler. A sınıfı iş sağlığı ve güvenliği uzmanı aşırı tehlikeli işler sınıfına giren işler ile ilgilenirler. C sınıfı sertifikası olan bir iş sağlığı ve güvenliği maaş aralığı ortalama 2500-3500 TL arasındadır. 2019 verilerine göre B sınıfı bir iş sağlığı ve güvenliği uzmanı 3000-5000 TL arası maaş almaktadır. A sınıfı sertifikası bulunan bir iş sağlığı ve güvenliği uzmanı ise 9000 TL üzeri maaş almaktadır. Bunun en büyük sebebi A sınıfı sertifika sahibi uzman sayısının çok az olmasıdır.